Edgar dünya sıralaması sokuyoruz. Bölüm üç. Bir önceki videoda dediğim gibi Edgar'ı bin kupa yapacağız. Şu an dokuz yüz seksen kupa. Bakalım rakiplerimi eleyip bin kupa olabilecek miyim? Videonun sonunda öğrenmiş olacağız. Vakit kaybetmeden direkt maçımıza geçelim. Bir tane yük var, şu iki yük aldım. Edgar direkt bana bulaşmaya geldi. Allah arkadaşlar. Onun da canı azdı, benim de bayağı az. Tamam, sakinim. Mantıklı risk almam gerekiyor. Gereksiz risklere hiç girmemem lazım. Şöyle çalıma gireyim ben. Hiç sakin sakin, zaten on kişi var, risk almayalım. Şurada da bir Pearl'le Colette savaşı. Aa, Pearl'ün canı çok az, atlayayım ve tamam. Pearl'ü aldım. dokuz kişi var şu an. Colette de bana sıkıyor. İnşallah ölmeyiz. Çok fazla eksi yeriz. Colette atlasam öldürür müyüm? Colette ultiye bastı. Colette'i öldürürüm, öldürürüm. Ve yes, öldürdüm. Alttan Crow geliyor. Hiperim var, ultim var. Tamam, Crow gitti. Şimdi şurada biri var mıdır? Allah, Edgar varmış. Oo, çok fena vurdu arkadaşlar. Edgar gelirsen öldürürüm seni. Hiç bulaşma bence. O da gelirse öleceğini biliyor. O yüzden gelmiyor. Tamam, canım falan zaten doldu. Hiperim var. Bizim her maç sürekli ilk dörde girip birinci olmamız lazım. Stu geldi. Eyvah. Stu gel, ben seni alırım. Gel gel. Gel. Gel, aldım. Tamam. Son üç kişi arkadaşlar. Bence kazanırız ya. altı yüküm var zaten. Şurada Edgar var. Yukarıda da biri var. Crow atlayayım bakayım şöyle. Crow'u alır mıyım? Alırım ya. Crow'u alırım. Süper. Edgar da bana atladı. Onu da aa, öldürdü. Ya arkadaşlar adamın bir yükü var. Bizim altı yükümüz vardı. Geldi öldürdü bizi ya. Neyse, ikinci olduk en azından. İkincilik değil. Artı sekiz aldık. Bu arada arkadaşlar kanalımızda shorts olarak taktik videoları var. Ama artık daha açıklayıcı olması için uzun videolarda da taktiklerimi paylaşacağım. Bugün Perşembe. Pazar günü de ilk taktik videomuz geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kaçırmamak için de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunun duyurusunu da yapmış olalım. Rakipler yine zor ya. Aslında bu haritada kit falan çok iyi oluyor biliyorsunuz zaten. Beni, beni öldüren savaşçıya dönüşüyorum videosunda kitle falan bayağı iyi oynamıştık. Barley falan. Bu karakterler orada burada daha iyi ama yapacak bir şey yok. Şu an bizim Edgar'ı bin kupa yapmamız lazım. sekiz kişi kaldı. Leon var, Shade var. Bunlar ikisi de çok tehlikeli karakterler arkadaşlar. İkisine de yani bulaşırsam direkt öldürmem lazım. Yoksa bunlar kesin beni öldürürler sonradan. Aa, Leon. Oo, Frank varmış arkadaşlar. Kaç kaç, tamam. Of, var ya bir an öleceğim zannettim. Shade geliyor arkamdan. İnşallah öldürmez beni. Edgar varmış burada da ya. Bir bitmediler. Bir tane de Lele Levri var. Ya şu Edgar artık ölse. Hadi ya canım beş bin öl artık Edgar. Ha. Lele Levri sıkıyor. Aa, Shade geldi. Shade'i öldürdüm. Shade'i öldürdüm, tamam. Şu Lele Levri'ye neyse ya. Üf, hiperini de boşa açtım. Öldürürüm öldür. Edgar atlayayım. Edgar'ı öldürdüm. Lan ben de öldüm arkadaşlar. Leon öteki Edgar'ı, o Edgar da beni öldürdü ya. Beşinci olduk, artı bir kazanma serimize sıfırlanmadı. Süper. Bu sefer de uzak dövüşçüler var. Miko falan var. Miko da çok gıcık bir karakter ya. Miko dedim, yanımda doğdu.
Burada da bir Gale var. Arkadaşlar yani o Gale'ın canı nasıl iki yük olmasına Allah Mandy varmış. Mandy atladım ve Allah arkadaşlar çok fena öldürdü. Yalnız arkadaşlar Gale'ın canı nasıl o kadar iki yükle yüksek olabilir ki yani iki yükle dokuz bin üç yüz can ilk defa görüyorum yani ben. Bu sefer hem yakın dövüşlerin hem uzak dövüşlerin olduğu çok karmaşık bir harita, karmaşık bir oyuncu dağılımı olmuş. İnşallah ilk dörde gelebiliriz. Biraz zor gibi ama neyse ya, inanıyorum ben gireceğiz ilk dörde. Burada bir Cordelius var. O yukarıdan Cordelius'a sütü sıkıyor. Bence alırım ya. Atlasam mı? Hemen arkadaşlık yapmış. Atlayayım ama şöyle. Ya aksesuarına bastı arkadaşlar, öldürdü ya. Aksesuarına basıp öldürebileceği hiç aklıma gelmedi. Aksesuar oldu hiç aklıma gelmedi. O kadar da inançlı konuştuk. Neyse ya, inanıyorum ben gireceğiz ilk dörde. İlk dörde gireceğim, zor olabilir falan diye ama olmadı arkadaşlar. Olmayınca olmuyor. Şimdi bakalım bu oyuncular. Bunlar da yine uzak yakın var mı? Edgar var. Fang var. Lily var. Fang gerçi uzaktan da vurabiliyor. Ama ben bu sefer ilk dörde gireceğim. Bak, eminim ilk dörde gireceğim. Yükü alayım. Şu altta bir tane de var. Aa, Lily geliyor arkadaşlar. Ya alamayacağım. Kaçayım kaçayım. Aslında şu Lily'ye sıksam olmadı. Atlasam ya. Geliyordu arkamdan. Atlasam, atladım şöyle. Ve ah be arkadaşlar, görünmez oldu. Arkadan Fang sıkıyor. Şuraya gireyim ben en iyisi. Alttan sütü geliyor. Canı çok az. Sütü şu attım ya arkadaşlar, tutturamadım ya. Of ya, tam sakarlığın sırası mıydı gerçekten? Neyse Tara öldürdü onu. Yalnız Tara'da üç tane yük var. Tara sıkıntılı birazcık. Tara'ya çok dikkat etmem lazım. Buraya sıktı. Şuraya geleyim. Altta da Gale var. Bak Gale'ın bir yükü var ama sekiz bin canı var. Önceki adamın iki yükü olmasına rağmen dokuz bin üç yüz canı. Yalnız ben çok fena sıkıştım. Bir sürü adam var. Atlayabileceğim ve kaçıp kaçabileceğim hiçbir yer yok. Her yer adam dolu. Tara da buradaymış. The Gale. Benim hemen saklanabileceğim bir yer bulmam lazım. Kimsenin beni fark edemeyeceği şu Tara var. Aslında Tara'yı alır mıyım? Hiperim var. Atlayayım şöyle bir Tara'ya. Tara gel buraya ya. Arkadaşlar canı çok az ama neyse ya, riski alamazdım arkadaşlar. Şimdi Tara'nın sağ solu hiç belli olmaz. Onun ultisi falan dolar, öldürür. Yani o yüzden canı da çok azdı ama ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu arada bir Meg var ve robot halinde değil ve şöyle Meg'i öldürelim. Lily solumda. Tamam. Son beş kişi. Tara'nın aşağıda canı çok az ve tamam. Tara'yı da Gale öldürdü. Ee, şimdi şu Crow da şurada ölse. Alttan Gale geliyor. Gale'ın beş yükü var. Canı dokuz bin altı yüz. Benim dokuz bin yüz. Hadi be, şurada Crow Lily biriniz ölün ya. Lily görünmez oldu. Aa, Crow'un dibine gitti Lily. Tamamdır. Crow öldü. Lily de öldü üstüne arkadaşlar. Süper. Gale'ı atladım ya. Adam aksesuara bastı. Eyvah, öldük. Yine unuttum aksesuarına basabileceğini. Neyse en azından ikinci olduk. Artı sekiz aldık. Şu an dokuz yüz seksen beş kupayız. Sağımda Juju, solumda Colt. Colt var ya arkadaşlar, acayip sıkıntı. Eğer iyi de oynuyorsa muhtemelen iyi de oynuyordur. O da dokuz yüz civarındadır. Tutturursa çok fena yani. Ondan Onu benim direkt almam lazım aslında ama şöyle nerede acaba gitsem. Altta bir Fang varmış. Ha, Colt yukarıda. Son dokuz kişi de kaldı. Arkadaşlık teklif ediyor, olmayacağım. Colt gel bakayım. Gel bakalım. Oo arkadaşlar çok fena vurdu. üç bin dört yüz civarı bir şey vurdu. Şimdi onu alacağız diye de ölmeyelim bir de. Ama ben onu alırım ya. Aslında üstüne atlayabilsem. Şöyle yetişmiyor ki. Eyvah yine tutturdu arkadaşlar. Arkadaşlar çok fena vuruyor bu. Ultisi de var. Şimdi ultileri sıkarsa neyse tamam. Ona bulaşmayacağım ben. Biraz daha geride kalayım. Son sekiz kişi. Ölürsem acayip eksi yerim. Buradan dörtlüklü bir şey geliyor. Canı çok az. Hiperim var ama vallahi arkadaşlar ultisi dolarsa beni alır. Fang geliyor. Fang buraya sıkar mı? Sıkmadı. Tamam. Shelly'yi atlasam ama canı da doldu. Arkadaşlar Shelly yanıma doğru geliyor. Ah gitti. Oh be var ya. Çalıya girmeden ya da sıkmadan yanından gitti. Muhtemelen o bizi öldürecekti arkadaşlar. İlk dörde giremeden beşinci olacaktık. Direkten dönecekti yani. Tamam Fang var. Fang buraya sıkmazsın değil mi? Ama Fang oraya geldi ve tamamdır. Fang'i sıkıştırdık. Ben burada Fang'i öldürürüm. Hemen arkadaşlık tabii sıkışınca. Olmaz. Şimdi Fang seni öldürmem lazım. Güzel. Son dört de, son dört kişi de kalmış ve Fang'i öldürüyorum. İlk üçe girdim arkadaşlar. Şurada Juju var. Bir de Shelly var yukarıda. Juju. Bana bulaşma Juju. Şimdi ben hiperimi açıp Juju'ya atlayacağım. Aynen şöyle. Orada bulutlar da sıkıştı. Önce Shelly, Juju öldü arkadaşlar. Ben ikinciyim. Juju üçüncü. Eminim bundan. Tamamdır. İkinci yaptı. İkinci yaptı ne ya? İkinci olduk. Bir artı sekiz daha ve dokuz yüz doksan dört kupa arkadaşlar. Var ya ilk dörde girersem direkt kazanma serisiyle beraber direkt oluyorum bin kupa. Ya vallahi arkadaşlar rakipler de hiç kolay durmuyor. Şunlara bakın ya. Şimdi de bir baz var. Var ya aynı ülke gidiyoruz. Şöyle kovalasam eyvah vurdu. Şimdi onun ultisini de doldurursam eğer ben onun alanın içindeyimdir büyük ihtimalle. Bana yapış kaçamadan öldürebilir. Neyse ben şu boştaki yükü alayım. Bir Bonnie var. Şurada da Mortis var. Ya her yer adam dolu arkadaşlar. Saklanacak bir tane yer yok. Yani nereye girsem yanında adam var. Bak buraya gireceğim. Solumda Bonnie, şey solumda Mortis, üstümde Bonnie var. Ben nasıl saklanayım burada? Neyse durayım bakayım. Bak Bonnie sıktı bile hemen. Ee, Bonnie geliyor. Kaç kaç kaç. Yalnız Bonnie'deki nasıl bir cesaret? Mortis orada benim yanıma geldi. İkimiz de yani alabilirdik onu. Arkadaşlar az önce bana sıkan Bonnie şu an üstüme doğru geliyor. Ama şu an aslında öteki topun içinde olan hali olsaydı çok rahat alırdım ben onu ama neyse. O sekiz yüklü Maze var. İnşallah benim çalıya sıkmaz. Al şu, al şu Bonnie'yi ya. Baz da geldi. Muhtemelen Baz benim burada olduğumu gördü. Ultisini doldurdu çünkü. Hadi şu Mortis falan. beş kişi var. Aa Mortis yanıma geldi. Mortis geldi. Yes be. İlk dörde girdim arkadaşlar. Galiba bin kupa oldum şu an. Of Maisie dur bir. Sakin.
Hadi ya, şunlardan biri ölse. Maisie öldür şu bazı ya. Bana gelme Maisie. Bazı atlasam onu öldürür müyüm? Onun da hiperi varmış. Arkadaşlar öldürdü. Dördüncü olduk ya. Olduk mu acaba bin kupa? Arkadaşlar yes be, bin kupa olduk arkadaşlar. Sonunda bu. Şey işte bu diyecektim heyecandan. Sonunda bu dedim. Edgar'ı da bin kupa yaptık. Dünya sıralamasına sokma yolunda bir adım daha aldık Edgar'la. Acayip sevindim şu an. Ve Usta Edgar ünvan yok. Neydi kayıp. Heyecandan adını unuttum arkadaşlar. Edgar'la tam iki yüz ikinci maçımızı kazanmışız arkadaşlar. Yani artık Bo'dan sonra Edgar'la dost olduk denilebilir. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.